Merhabalar, bugünkü konumuz estetik ameliyatlardan önce alınması gereken tedbirler. Son derece önemli. Evet, bir sürü estetik ameliyat yapıyoruz fakat bunların hangi şartlarda uygulandığı ve ameliyattan önce hastamıza söylediğimiz şeylerin yapılıp yapılmadığı çok önemli. Öncelikle hastalarımızın sigara içip içmediğini mutlaka sorguluyoruz. İkincisi de hastamızın altta yatan herhangi bir hastalığı varsa bunları mutlaka öğreniyoruz. Bunlardan bizim için önemli olanları özellikle kalp hastalıkları, kronik hastalıklar, kolajen doku hastalıkları ve diyabet hastalığı var mı hastamızda? Eğer var ise bunlar kontrol altında mı, regüle mi? Eğer kontrol altında değilse mutlaka bunları kontrol altına almadan estetik ameliyat olmalarını kesinlikle önermiyoruz. Gene önemli tetkiklerden bir tanesi de hastaların kan sayımları. Eğer hastanın hemogram dediğimiz kan tetkikinde eritrositleri özellikle, yani kırmızı kan hücreleri normalden düşükse ve biz eğer liposuction gibi, meme küçültme gibi, karın germe gibi biraz daha kanlıca <laughs> ameliyatlar yapacaksak, yani biraz daha büyük majör cerrahiler yapacaksak mutlaka bu hemoglobin değerlerinin minimum 10'un üstündeki 10 bile bence yeterli değil, 12'nin 13'ün üstünde olmasını istiyoruz hastalarımızda. Çünkü mutlaka ameliyat çıkışı bu hastalarımızda hemoglobin değerlerinde az da olsa bir miktar düşme olabiliyor. Ve bu eğer düşük hemoglobinle girdiysek hastanın hayatının kaybına kadar gidebilecek çok ciddi komplikasyonlara yol açabiliyor. Son zamanlarda bunları medyadan zaten ara ara görüyoruz. Bunlar mutlaka çok dikkat etmemiz gereken şeylerin başında geliyor. Gene yüz germe gibi, karın germe gibi ameliyatlarda sigara içiminin önceden kesilmesi çok önemli. En az bir ay önceden, mümkünse 6 hafta önceden sigara içiminin azaltılması ve kesilmesini istiyoruz hastamızdan. Çünkü bu da ameliyattan sonra görebileceğimiz komplikasyon olasılığını oldukça arttırıyor. Çünkü tek bir sigara bile cilde giden kan akımını oldukça azaltıyor ve dolayısıyla bizim kesip dikip iyileşmesini beklediğimiz doku maalesef dolaşım bozulduğu için iyileşemiyor ya da geç iyileşiyor. Bu sefer ne oluyor? Yara yerinde açılmalar oluyor. Yara yerinde açılmalar olunca orada bir boşluk oluşuyor. Bizim yeniden gidip ameliyathaneye girip bazen onu yeniden dikip kapatmamız gerekiyor. Bunlar problem olabiliyor. O yüzden de bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Yine diyabet mutlaka regüle olmalı. Eğer diyabet regüle değilse de hasta ameliyat edilmemeli bana göre. Çünkü şeker hastalarında gerçekten yara iyileşmelerinde ciddi problemler olabiliyor. Ama eğer ilaç ile normalse, kan şekeri normal seviyelerde seyrediyorsa evet bir problem yok. Bunun dışında ameliyat yapılan hastanenin tam teşekküllü bir hastane olması çok önemli. <clears throat> Bazen Bu estetik ameliyatlar için küçük tıp merkezlerinde de bu ameliyatlar yapılabiliyor. Doğru, fakat yoğun bakım ihtiyacı olduğunda gerçekten çok sıkıntıya girebiliyor insanlar. Belki böyle ufak tefek ameliyatlar daha küçük yerlerde yapılabilir fakat eğer majör ameliyatlar planlıyorsak, yüz germe, karın germe, meme küçültme gibi büyük ameliyatlar planlanıyorsa ya da liposuction gibi bence en büyük ameliyatlarımızdan bir tanesi ve hastanın hemodinamisini en çok bozan ameliyatlardan bir tanesi. Mutlaka tam teşekküllü bir hastanede ameliyat olmalı hasta. Orada bir dahiliye uzmanı olmalı, bir kardiyoloji uzmanı olmalı. Mutlaka önlemini alarak tam teşekküllü iyi bir hastanede, iyi birden kastım, mutlaka yoğun bakımı olan bir hastanede ameliyat yapılmasının çok önemli olduğunu size vurgulamak istiyorum. Bir de kullandığımız ilaçlar var. Onları da mutlaka hekiminize söylemeniz gerekiyor. Özellikle kan sulandırıcıların mesela bazen durdurulması gerekebiliyor kullanımının. Özellikle bizim liposuction dediğimiz ameliyatımızda, liposuction, karın germe, meme küçültme gibi ameliyatlarda çok fazla hastaların kan sulandırıcı, bir de göz kapağı ameliyatında kullanmasını çok istemeyiz. Bunun için hastaları kardiyoloji konsültasyonuna göndeririz. Eğer onlar da uygun görürlerse daha az kanı sulandıran bazen bir ilaçla değişiklik yapabilirler ya da ameliyattan birkaç gün önce ya da 10 gün önce bu ilaçları kesebiliyoruz. Bunlar da önemli şeylerden bir tanesi. Gene ameliyat olmadan önce bana göre bir gün önce, en az bir gün önce gelip tahlillerinizi yaptırıp doktorunuzla tanışıp bütün ayrıntıları konuşup ondan sonra ertesi gün ameliyat olmanız en doğrusu. Şöyle bir şey var son zamanlarda gördüğüm. Hastalar geliyorlar, direkt hastaneye geliyorlar, doktorunu da hastanede, ameliyathanede görüyorlar. Bana göre bu çok doğru bir şey değil. Çünkü içinize hekimin bir kere sinmesi lazım. Gerçekten bir gün önce görüşüp hekiminizin içinize sindiğinden emin olmanız lazım. Tamamen aynı şeyleri düşünüp düşünmediğinizden emin olmanız lazım. Bazen bu online konsültasyonlarla olmuyor çünkü ya da yazışmalarla. Yüz yüze görüşünce bazen hastanın içine sinmeyebiliyor. Bazen doktor hastayı ameliyat etmekten çeşitli sebeplerle vazgeçebiliyor. Vücudunun durumunu uygun bulmayabiliyor. Mutlaka önceki konsültasyonda çok önemli. Evet, ameliyat öncesi alınması gereken tedbirlerden kısaca bahsetmeye çalıştım. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimizi arayabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.